Bugün sizlere Babaeski Meslek Yüksekokulumuzu tanıtacağız. Babaeski Meslek Yüksekokulumuz 1994-1995 eğitim öğretim yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Kırklareli İl Genel Meclisi'nin kararı ile Babaeski Atatürk İlkokulu binası, Babaeski Meslek Yüksekokulu olarak kullanılmak üzere Trakya Üniversitesi Rektörlüğü'ne geçici ve ücretsiz olarak tahsis edilmiştir. Kırklareli Defterdarlığı Milli Emlak Müdürlüğü 10 Aralık 1999 tarihinde Babaeski Taşköprü Merası'nın 167 dönümlük kısmını Babaeski Meslek Yüksekokulu binası yapılmak üzere Trakya Üniversitesi Rektörlüğü hizmet emrine tahsis etmiştir. Bu arazi üzerine Kasım 2002'de Meslek Yüksekokulumuzun eğitim binalarının temeli atılarak inşaata başlanmış ve 2 yıl içerisinde inşaat tamamlanarak sadece teşrif işlemleri kalmıştır. 29 Mayıs 2007'de Trakya Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlı iken bağlantısı değiştirilerek yeni kurulan Kırklareli Üniversitesi'ne aktarılmıştır. Babaeski Meslek Yüksekokulu teorik altyapıya sahip, uygulamayı bilen, uluslararası bilimsel ve teknolojik gelişmeleri yakından izleyebilen, çağımızın gelişen ve değişen iş dünyasında yerini alacak dinamik kadroları yetiştirerek bölge ve ülke kalkınmasına, refah ve mutluluk düzeyinin artmasına katkıda bulunmayı ve üniversitenin iş dünyasına destek veren bir unsuru olmayı amaç edinmiştir. Kuruluş amacı olarak evrensel değerler çerçevesinde öğrenci odaklı bir anlayışla yüksek kalitede eğitim verebilen saygın bir kurum olarak bilgi ekonomisinin ihtiyaçları doğrultusunda bilgiye ulaşmayı, çözümlemeyi bilen, kendini sürekli yenileyebilen, farklılık yaratacak nitelikte iş gücü yetiştirmek ve böylelikle istihdamla bölgemizin ve ülkemizin sosyal ve ekonomik gelişmesine katkı sağlamaktadır. Babaeski Meslek Yüksekokulu binasının karşısında özel erkek ve kız yurtları mevcuttur. İlçe merkezinde konaklama için öğretmen evi ve belediye konuk evi hizmet vermektedir. İlçe merkezinde öğrencilerimizin ikamet edebileceği özel öğrenci yurtları ve yüzlerce kişilik pansiyonlar ve oteller bulunmaktadır. Barınma ihtiyacı ayrıca kiralık evler aracılığıyla da karşılanmaktadır. İlçe merkezinden okulumuza belediye ve özel halk olmak üzere iki tane dolmuş hattı ring seferler yapmaktadır. Ayrıca Babaeski Meslek Yüksekokulu ISO 9001-2008 Kalite Yönetim Belgesi sahibidir.
Okul binamız 117 kişilik amfi, bir kütüphane, 5 adet 100'er öğrenci kapasiteli amfi sınıf, 6 adet 70'er öğrenci kapasiteli sınıf, 2 adet 50'şer öğrenci kapasiteli bilgisayar laboratuvarı ve akademik ve idari personelle ayrılmış yönetim katı mevcuttur. 200 kişilik yemekhane ve kantinimiz yeni açılan 640 metrekare hizmet binasında personelimize ve öğrencimize hizmet vermektedir. Amfi ve tüm dersliklerde sabit projeksiyon cihazları bulunmaktadır. Bilgisayar laboratuvarında sürekli uygulama ve internet bağlantısı olanağı mevcuttur. Açık alanda sınırsız öğrencilerimize açık Wi-Fi bağlantısı dönümlük arazi üzerinde öğrencilerin sınıf çalışmalarının için voleybol, basketbol ve futbol sahaları tamamlanmıştır. Amfi salonunda tiyatro, müzik ve benzeri çalışmalar için öğrencilere her türlü kolaylık sağlanmaktadır. Ayrıca öğrencilerin Babaeski Kapalı Spor Salonu'nda Meslek Yüksekokulu'na tahsis edilen gün ve saatlerde düzenli olarak yararlanabilme imkanları da mevcuttur. Meslek Yüksekokulumuz her biri alanında uzman, 25 akademik personel, 12 idari personel ve yaklaşık 1500 kayıtlı öğrencisiyle eğitim öğretimine devam etmektedir. Meslek Yüksekokulumuzun bölümleri ile devam ediyoruz. Meslek Yüksekokulumuzda büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, ayrıca ikinci öğretimi, bankacılık, sigortacılık ve ayrıca ikinci öğretimi, işletme yönetimi, dış ticaret ve ikinci öğretimi, ayrıca çağrı merkezi hizmetleri, çağrı merkezi hizmetleri ikinci öğretim, menkul kıymetler ve sermaye piyasası, sosyal hizmetler ve sosyal hizmetler ikinci öğretim programları ile öğrencilerin alımını çalışmaları devam etmektedir.
Şimdi ise bölümlerimizi biraz daha yakından tanıyalım. İşletme Yönetimi Programı bölümümüz. Günümüzde dünyada oluşan hızlı gelişim ve değişmelerin sonucunda üretimde emek, sermaye, doğa unsurlarına yönetici unsuru da eklenmiştir. Türkiye'de bu küresel ekonomik değişime ayak uydurmak için klasik işletme ve yönetim anlayışları ve modelleri revize etmektedir. Yöneticilerin işletmedeki fonksiyonları, görev, yetki ve sorumlulukları artmıştır. Bu durum yönetim kademelerini de etkilemiş ve işletmede üst kademe yöneticileri ile astlar arasında yer alan ara kademe yönetici ihtiyacının ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Bu ihtiyacın giderilmesi katkı sağlamak üzere kurulmuş olan işletme programında mesleki temel derslerin yanı sıra işletme ve teknoloji altyapısının bağdaştırılması anlayışı benimsenmiştir. Bu bölümden mezun olan öğrenciler özellikle büyük işletmelerde, fabrika ve atölyelerde üretim faaliyetlerinin planlanması, finansmanı, organizasyonunda yönetici ve işletmeci olarak çalışırlar. Ürünlerin pazarlamasını organize ederler. Mal ve hizmet üreten kurum ve kuruluşlarda verimi arttırmak için planlama, yönetme ve denetleme konularında bilgi ve beceri kazanan işletme mezunlarının iş bulma olanakları oldukça. Bir diğer bölümümüz ise Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Programı. İşletmelerin çağdaş işletmecilik anlayışı ile yönetilmesi ihtiyacının giderek daha fazla hissedilmesi bu alanda eğitilmiş insan gücüne duyulan gereksinimi arttırmaktadır.
Büro yönetimi yönetici asistanlığı programının amacı işletme yöneticilerine firmanın amaç ve hedeflerini gerçekleştirme konusunda yardımcı olarak nitelikli ve donanımlı personel yetiştirmektir. Çalışma ortamı bilgi, belge ve insan ilişkileriyle ilgilidir. Bu amaçla çağdaş bir büronun en verimli şekilde çalışmasını sağlamak üzere ofis yönetimi işlemlerinin yürütülmesi, tüm büro araç ve gereçlerinin en verimli şekilde kullanılması, iletişim yeteneğinin güçlendirilmesi odaklı uygulama çalışmaları gerçekleştirilmektedir. Bu bölümden mezun olan öğrenciler büro yönetimi konusundaki birikimleri, sorumluluk alma yetenekleri ve kendilerine tanınan yetki sınırları dahilinde karar alabilme gibi özellikleri ile yönetim kadrosu içinde yerini almakta. Tüm sektörlerde büro yöneticisi, ofis hizmetleri uzmanı, üst yönetim asistanı, proje yöneticisi, koordinatörlük gibi pozisyonlarda görev alabilmektedirler.
Bir diğer bölümümüz ise Bankacılık ve Sigortacılık Programı. Babaeski Meslek Yüksekokulu Bankacılık ve Sigortacılık Programı İstanbul hariç Trakya'da konuyla ilgili eğitim öğretim veren ilk yüksekokul olma özelliğini de taşımaktadır. Türkiye'nin genelinde olduğu gibi yakın bölgedeki ekonomik faaliyetler de artmış, bu faaliyetlerin karşılaşmasını sağlayacak akredite işlemlerle gerekli sigorta işlemlerinin bölgeden yapılması zorunlu hale getirilmiştir. Bankacılık ve Sigortacılık Programı başta yakın çevreye edecek finansal ve sigortacılık sektöründeki hızlı değişimi yakalayan, bu alanda geliştirilen yeni finansal araçları, yani yeni bankacılık ve sigortacılık üretimi, yeni finansal kurumlar ve uygulama teknikleri bilen elemanlar yetiştirmeye hedef almıştır. Bu bölümden mezun olan öğrenciler buna paralel olarak finansal teknolojileri yakından takip edebilen, düşünen, problem çözen, sektörde etkili olabilecek ve analitik. Bu bölümden mezun olan öğrenciler buna paralel olarak finansman teknolojisini yakından tanıyan, düşünen, problem çözen, sektörde etkin olabilecek ve analitik düşünme yeteneğine sahip, emrinde çalışanları denetleyebilecek teorik ve pratik bilgi yeterli teknik eleman yetiştirmedir. Kademe yönetici yetiştirmesini sağlamak amacıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Sermaye piyasası aracı kurumları, kredi analizi, bankacılık, sigortacılık, uluslararası denetim şirketleri, kamu finansal kurumları, leasing şirketleri, işletmelerin finansal bölümleri, küçük ve orta ölçekli işletmelere yönelik faaliyet alanları gibi bölümler bankacılık ve sigortacılık eğitiminin hedef çalışma alanlarını oluşturur. Diğer bölümümüz ise dış ticaret programı. Ülkemizin gün geçtikçe uluslararası ticaret konusunda daha önemli bir konuma gelmesi, dış ticaret ile ilgili yeterli bilgi düzeyine sahip olan insan kaynağının önemini arttırmaktadır. Bu nedenle dış ticaret konusunda teknik bilgiye hakim, uluslararası piyasadaki yeni transfer çalışmaları işletmenin uyumunu sağlayan ve insan ilişkilerinde başarılı çalışmaların dış ticaret işletmelerinde yer alması gerekmektedir. Söz konusu ihtiyaçları karşılamak Karşılamak için dış ticaret programı uluslararası işletmelerin yapısını bilen, pazardaki takip eden, ilgili yönetim sistemlerinin konusunda bilgi sahibi olan, teknolojiyi kullanabilen, ithalat ve ihracat konusunda yasal düzenlemelere hakim dış ticaret uzmanları yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu programdan mezun olan öğrenciler dış ticaretle uğraşan işletmelerde, bankaların kambiyo bölümlerinde, gümrük komisyoncuları yanında, nakliye firmalarında ve sınavlarda başarılı oldukları takdirde B karnesi alarak gümrük müşavir yardımcısı unvanı ile çalışabilmektedir.